Welcome back, Commander.
Son yıllarda eski popülerliğini kaybeden RTS türünün yeni temsilcilerinden biri olan Men of War 2, neredeyse botunuza bulaşan çamurdan bile oyuncuları sorumlu tutan fazlasıyla kapsamlı bir yapım. Tıpkı selefi gibi vahşi bir doğası bulunan oyun, ekran başındaki oyuncuları şok edici şiddete maruz bırakmakta hiç zorlanmıyor. Binbir zahmetle cepheye getirdiğiniz tankınızın kaşla göz arasında anti-tank roketiyle hurdaya dönüştüğüne şahit olduktan sonra oyunun ne kadar ciddi olduğunu anlıyorsunuz. Bu durum zaferlerinizi daha coşkulu yaşamanızı ve attığınız her adımın önemini kavramanızı sağlıyor.
Not even the god of the battlefield, born of thunder, shrapnel, and lightning, will see our enemies conquered.
Savaşlar milyonda birlik mucizelerin yaşandığı, beklenmedik sürprizlerin patlak verdiği ve mutlak galibin son ana kadar belirlenemediği çarpıcı olaylar. Men of War 2 de bu çizgiyi yakalamak için oyuna bazılarının şans dediği o milyonda birlik ihtimallerin serpiştirildiği bir deneyim sunmak istiyor. 100 tane düşman piyadesini tek başına indiren bir makineli tüfek eri, düşman tankının talihli bir topçu mermisiyle havaya uçması ya da savunma hattına sürünerek sızıp düşmanı gafil avlayan cesur yürekli bir paraşütçü.
You can't hide from me.
İşte bunların hepsi Men of War 2'de savaşın seyrini değiştirmeye yeten minik olaylardan bazıları. Ordunuzu tabiri caizse fırtına gibi estirmek için de Men of War 2'nin mekaniklerinden ve sistemlerinden en iyi şekilde faydalanmanız gerekiyor. Örneğin piyadelerinizi cepheye sürerken düzgün siper almalarını ve hatta bazen kamufle olmalarını sağlamanız gerekiyor. Ayrıca az önce de söylediğim gibi tanklarınızın heybetine fazla güvenip cesur davrandığınızda kafanıza bir anti-tank roketi yemeniz hiç de zor değil. Aynı zamanda düşman tankının hangi bölgelerine ateş edileceğini seçebilir ya da bu bölgeleri vurmak için kendi tanklarınızın namlularını kendiniz yönetebilirsiniz. Bu kadar derine inebilmek bir RTS oyununda bile çoğu kişi için ürkütücü olabilir. Şahsen benim için böyle oldu. Hatta oyunun artık bir RTS olmadığına inanmaya başladığım anda imdadıma oyunun eğitim bölümü yetişti. Oyunun eğitim bölümü tıpkı oynanış mekanikleri gibi derin ve en temelden alarak başlıyor. Size aşama aşama tüm birimlerin nasıl yönetildiğini, sistemlerin inceliklerini ve özelliklerini çok güzel öğretiyor. Bu noktada oyunun Türkçe metin desteğine sahip olması da bence fazlasıyla önemli. Oyunun en azından benim gibi old school RTS severler için en heyecan verici bölümü olan tek kişilik modları iyi düşünülmüş. Hatta senaryo ve görev çeşitliliği kendi türünde fark yaratacak düzeyde. Umutsuz savunma savaşlarından son adama, açık alanlarda büyük taarruzlardan eskort görevlerine ve hatta gece baskınlarına kadar oyunun 3 ayrı senaryosunu da son derece başarılı buldum. Ayrıca bu 3 senaryonun dışında kalan 6 bonus içerik de hiç fena sayılmaz. Kısacası oyunda içerik kıtlığı yok. Hatta bolluğu var.
War. The weapons always change, but one truth is everlasting.
Men of War 2'de bolluğu bulunan bir diğer kısım da mikro yönetim. Oyundaki her bir öğeyi kontrol edebiliyorsunuz ve her birimin kendine ait envanteri bulunuyor. İstediğiniz birime istediğiniz silahı, istediğiniz mermi türünü verebiliyor, sık bir çimenliğin içinde kamufle olmalarını sağlayabiliyor ve hatta yüzlerce metreyi sürünerek geçmelerini sağlayarak onlara eziyet edebiliyorsunuz.
Chew ground, boys. We're moving on up.
Ben ettim, siz yine de etmeyin. Burada erlerle ilgili söylediğim her şey tanklar için de geçerli. Araç hasar mı aldı? Hemen tamir edebilirsiniz. Mühimmatı mı bitti? Tank birimlerini ikmal için yönlendirebilirsiniz. Tankı kullanacak asker mi kalmadı? Anında yenilerini gönderebilirsiniz. Kullandığınız her silahın farklı değerleri ve kullanım amaçları var. Bu da size savaş sırasında ciddi bir esneklik sağlıyor. Bununla beraber oyunun bir de çok oyunculu modu var ki geliştirici aslında hem yeni oyuncular kazanmak hem de eski oyuncularını alıştırmak için sürekli bu moda yönlendirme yapıyor. Diyelim bir senaryo bölümünü zaferle tamamladınız. Tebrikler. Artık yeni bir biriminiz var. Ama yalnızca çok oyunculu modda kullanabilirsiniz. Bu gibi ince detayların oyunun çevrim içi modlarını cazip kılmak için planlandığı çok açık. Hazır çevrim içi demişken küçük bir eleştiri notu olarak düşmüş olayım. Men of War 2 oynarken sürekli aktif bir internet bağlantısına ihtiyacınız var. Hem de tek kişilik senaryo oynasanız bile. Men of War 2'nin kullanıcı arayüzü ise oyunun tüm detayına ve zaman zaman bunaltıcı gelen karmaşasına rağmen basit olmayı başarıyor. Menülerin arasında yolunuzu kaybetmeniz neredeyse imkansız. Öte yandan oyunun grafikleri ve sahne tasarımları her ne kadar başarılı olsa da, yani en azından bir RTS için öyle olduğunu söyleyebilirim. Karakter ve silah animasyonları gibi diğer ince detaylar 2024 yapımı bir oyuna yakışmayacak düzeyde basit, hatta kötü. Haritaya uzaktan baktığınızda her şey yolunda ama yakınlaştırdığınızda işin rengi değişiyor. Ayrıca görevlerin ve harekatların başlarındaki ara sahnelerde de AMD RX 7700 XT ekran kartlı sistemimde takılmalar ve donmalar yaşadım.
It is not the silvery wings in the sky that will bring us victory from up high.
Rakiplerine kıyasla çok daha kapsamlı ve ince detaylı oynanış mekanikleriyle fark yaratma iddiasında olan Men of War 2, rakiplerinden ayrışmak bir yana dursun, bazı konularda onların gerisinde kalıyor. Ekstra ücret ödemeden bolca tek kişilik içerik isteyen oyuncular Men of War 2'den büyük keyif alacaktır. Ki aslına bakarsanız oyunun bu kısmı gayet de başarılı. Buradaki tek sorun oyunun ne kendi markasına ne de türe hiçbir yenilik katmıyor olması. Yani biri gelip bana Men of War 2'nin aslında 2014 yapımı bir oyun olduğunu söylese muhtemelen inanırım. Yenilik açığını çevrim içi oynanışı ile kapatmaya çalışıyor desek orada da fark yaratan ve oyuncuları kendisine çekebilen sağlam bir gerekçe sunamıyor.
It is not the beasts of steel, crushing all under their tracks, that will decide the fate of our lands.
Men of War 2 incelememiz bu şekilde. Bunun gibi çok sayıda inceleme için YouTube kanalımıza göz atabilir, oyun dünyasından son gelişmeler için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'de kalın.
Verstanden. Ausführen.